Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Levent Kurt. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun oldum. Daha sonra yazılım alanında kendimi geliştirdim. Yaklaşık iki buçuk yıldır R P A danışmanı olarak özel bir şirkette çalışıyorum ve devam ediyorum şu anda. Postman ve UiPath ile A P I testleri adı altında bir oynatma listesi hazırlıyorum. Bunu da sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Şöyle ki bu eğitim süresinde kullanacağımız iki adet program var. Bunlardan bir tanesi Postman ve UiPath, diğeri de UiPath Studio. Bu sebeple bu iki programı yüklememiz gerekiyor. Ben hemen bir Google'a gidiyorum şu anda. Bu arada çift ekran kullanıyorum. Sol tarafa baktığımda diğer ekrana bakmış oluyorum arkadaşlar. Şöyle Postman yazıyorum. Bunları göstermeyeceğim. Sadece nasıl yapabileceğinizi gösteriyorum arkadaşlar. Şuradan Windows altmış dört bit ya da Mac ise sizin, e, Mac seçeneği gelir. O şekilde, e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Rahatça indirebilirsiniz. Daha sonradan UiPath Studio'yu da indirmemiz gerekiyor. Eğer yok ise UiPath Studio diyelim. UiPath diyelim direkt. Kendi sitesine gidiyorum. Şurada Try UiPath Free diyor. Bu iki programı da ücretsiz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada herhangi bir, e, Enterprise versiyona gerek yok. İşimizi görür community'ler. Şurada da Download Studio dediğinizde arkadaşlar M S I uzantılı bir dosya inecek. Onu kurduktan sonra siz de benim gibi UiPath Studio'ya sahip olabilirsiniz. Community'dir. Bunu kapatıyorum şu anlık. Şimdi bu eğitim serimizin hedefleri nelerdir? Biraz da bunun hakkında konuşalım. Bu eğitim serisini tamamladığımızda kazanımlarımız şunlar olur. Yazılım test uzmanları ve R P A developer arkadaşlarımıza A P I dokümanının okunmasını öğren-, öğretmiş olacağız. Şöyle ki bir A P I dokümanında işte header nedir, body nedir, buradaki H T T P metodu get midir, post mudur? Bunları, e, nasıl yapılacağını göstereceğiz arkadaşlar. Daha sonra H T T P metodlarını Postman uygulamasında nasıl kontrol edildiğini biliyor olacağız. R P A developer arkadaşlarımız H T T P metodlarını H T T P request aktivitesi ile UiPath Studio'da nasıl kullanıldığını pratik olarak öğrenmiş olacaklardır. Yani burada aslında hem R P A developer arkadaşlarımız, e, Postman'i de görmüş olacak, hem de yazılım test uzmanı arkadaşlarımız aslında, e, UiPath Studio'yu da görmüş olacak. Aslında win-win bir durum var. Zaten ilerleyeceğimiz metot da bir sonraki videoda belki bahsederim.
Bir Postman'de pratik yapılacak. Daha sonra aynı metot UiPath Studio'da yapılacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Alıştırmalarımızı, yani pratiklerimizi arkadaşlar restful booker nokta herokuapp nokta com adresinden yapıyor olacağız. Bir sonraki videoda da bu A P I'ler üzerine biraz bahsedip daha sonra da metodlarını da açıklayıp pratiklere geçiyor olacağız. Görüşmek üzere.